Vlog, lifestyle videoları çekiyorsun.
Evet. Bu da doğru. <laughs> Kesinlikle doğru. Tabii ki YouTube'dan belli bir gelirim var. Buna cevap mı vermem gerekiyor şu an?
Ama bu soruyu geçelim o zaman.
Mantıklı.
Ya benim rahatsız olacağım bir yorum değil yani öyle.
Almina merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kamera kapandıktan sonra bu soruları sormadım say.
Tamam, öyle yapalım.
Vlog, lifestyle videoları çekiyorsun.
Evet.
Vlog senin gün içerisinde yaptıklarını gözler önüne seriyor. Takipçilerine bu şekilde paylaşıyorsun, açık bir şekilde.
Hı hı.
Bu durumun peki insanların senin hayatınla ilgili yorum yapma yetkisini verdiğini düşünüyor musun?
Evet, söylediğin gibi ben lifestyle içerik yapıyorum ve insanlar benim hayatımı gördüğü için bu konuda fikir sahibi oluyorlar ve eleştirme hakkı veriyorum aslında. Bu yüzden de sorunun yanıtı bence evet.
Peki kitlenden memnun musun?
Ben kitlemden sonuna kadar memnunum. Çünkü onlar benimle birlikte büyüyor. Ben de onlarla birlikte büyüyorum. Bu yüzden de kendimi yakın hissediyorum. Benim ne seveceğimi ne sevmeyeceğimi bildikleri için ben de onlara kendimi yakın hissediyorum ve kitlemden sonuna kadar memnunum.
Peki hiç eğitim hayatını sonlandırıp sosyal medya üzerinde bir kariyer yapmayı hiç düşündün mü?
Bu sorunun yanıtı hayır. Çünkü eğitimin çok önemli bir yeri var benim hayatımda. Zaten buraya kadar geldiysem geçmiş okulum TED Ankara Koleji mezunuyum. Şu anda Atılım Üniversitesi'nde okuyorum ve mühendis olacağım inşallah, endüstri mühendisi. Hayatımın her alanında bunun bana bir artısı olacağına inanıyorum. YouTube'un da bunun yanında bir şey olarak görüyorum. İleride daha profesyonelleşirsem o zaman düşünürüm ama şu an için böyle bir düşüncem yok.
YouTube'dan para kazanıyor musun? Yani kazanıyorsan belli bir fiyat aralığı verebilir misin?
Tabii ki YouTube'dan belli bir gelirim var. Küçük bir harçlık gibi nitelendiriyorum. Kendime ilk kazandığım param. O yüzden benim için değerli. Yani fiyat aralığı bu zamana kadar hiç söylemedim. Ama aşağı yukarı zaten tahmin ediyor olabilirsiniz. 500 ila 1000 arasında değişiyor. Video atma sıklığıma göre de değişiyor. Daha az olduğu da oluyor. Daha çok olduğu olmadı herhalde bugüne kadar. Böyle. Bu kadar.
Bu işi para için mi yapıyorsun?
Para için yapmıyorum. Para için yapılacak işler bence farklı. Sosyal medya bunlar arasında yer almıyor kesinlikle. En azından YouTube bunun platformu değil. Instagram'da daha sık içerik üretebilirsin. TikTok'ta aynı şekilde. Ve daha hızlı takipçin artıyor. Markalar seni daha kolay buluyor. Bunun yerinin YouTube olduğunu düşünmüyorum. Para için yapmak isteseydim daha farklı olurdu. Çok daha fazla video atardım.
Üçüncü parti bir yayıncı kuruluşundan sana bir teklif gelse YouTube'daki bütün videolarını siler miydin?
Hayır, videolarımı silmezdim YouTube'dan. Çünkü bunun doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani ancak ve ancak çok büyük miktarlar, çok büyük paralar vermeleri lazım. Ama bu da şey gibi düşünmeyin, hani ne kadar paraya satarsın bizi gibi değil asla. Sadece daha düzenli bir iş olacağına inanırsam. Çünkü kendimin bir düzeni yok. Yani ne zaman istersem o zaman varım. Eğer gerçekten düzenli bir iş olsaydı buna evet derdim. Geçtiğimiz yıl ajanstan bir teklif gelmişti. Bizimle çalış, biz editlerinizi yapalım falan diye. Ona bile hayır demiştim ama şu an evet derim çünkü düzenin daha önemli bir şey olduğuna inanmaya başladım.
Sormadım Sayın şu anda saçma yorumlar köşesindeyiz.
Şimdi senin videolarına gelen bazı saçma sapan yorumları burada konuşacağız aslında. İlk soru şu. Kendisi yazmış zaten. Konuyla alakalı değil ama guatrım var mı demiş.
Abi <laughs> çok aldığım bir soru. <laughs> Guatrım arkadaşlar göstereyim önce. Bakın benim buram birazcık şiş. Yani görüyorsunuz. Ve gerçekten abim benim doktor. O bile diyor ki senin guatrın olabilir falan. Çok kez test yaptırdım. Yok, fakat Hashimoto başlangıcı var. O da biliyorsunuzdur belki. Guatrın başlangıcı gibi düşünün. Annemde de vardı. Kalıtsal bir şey zaten. Böyle bir cevap verebilirim ama tiroid hastası olacak gibiyim. Ama tam değil, <laughs> öyle diyebilirim.
Anladım. İkinci yorumumuz şu. Ben Hilal'in kardeşi Mina. Şimdi burada iki tane sorum var.
Aa.
Bu arada çok saçma videonun altına gelmiş. Çünkü sen bu isimleri zikretmiyorsun. Ben ona baktım.
Hı hı.
<laughs> Hilal kim, Mina kim?
Şimdi Hilal <laughs> düşündüğüm kişi ise <laughs> Mila da onun kardeşi. <laughs> Ya şey Hilal diye benim bu zamana kadar bir tane Hilal diye arkadaşım oldu.
<laughs>
O da dershaneden bir arkadaşımdı.
Hı hı.
Onun kardeşi olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Yani çok saçma <laughs> geldi çünkü çok alakasız bir videonun altına olabilir.
Evet. <laughs> Büyük ihtimal Hilal'in kardeşi.
Bu da çok saçma bir yorum bu arada. Bir sonraki.
Hangisi?
Çünkü hani o videonun tamamını izledim ve öyle bir açın yok çekim açısı olarak.
Hı hı. Hı.
Sürekli gıdığını çekmem beni yordu <laughs> diye bir yorum gelmiş.
Doğru.
<laughs> Çok saçma ama. Çünkü o videoda öyle bir çekim yok.
Yok ya, bu doğru bir yorum. Bunu birçok YouTuber alıyordur bence. Şimdi bizim kamera, kendinizi görüyorsunuz ya. Mükemmel. Hani kendini görüyorsun, orada beğeniyorsun.
Evet.
Bir koyuyorsun YouTube'a, gıdın çıkmış, işte kilolu çıkmışsın ya da başka bir sorunlar var yüzünde, fark etmiyorsun. Bir de kamerayı böyle tutuyorum bazen. Kolum yoruluyor çünkü.
Tabii.
Böyle tuttuğumda her şey çok daha güzel. Tripod bir ara taşırdım. O daha da efsane. Ama doğrudur ya. Haklı bir yorum bence.
Peki buna geçmek istiyorum. Bu en beğendiklerin arasına. Abla senin aldığın 123 lira penyeyi ben pazardan 5 liraya aldım.
Bu da doğru. <laughs> Kesinlikle doğru.
<laughs>
Nasıl kazıklanmışım bunu dinledik şu anda.
Peki Bodrum Vlog'una gelen bir yorum var. Bak bunu yazmışız. Çok alakasız. Telefonda alarm çalarken renkli ışık nasıl yapılıyor bilen var mı?
Renkli ışık mı?
Evet. Ben o videonu da izledim. Öyle bir yer yok videonda.
Acaba şey mi? Bazen mesela kamerada çektiğinde şurada bir kırmızı ışık yanıp sönüyor. Ama sadece kamera görebiliyor. Bunu biliyor muydunuz?
Büyük ihtimal yok.
Teşekkür ederiz.
Ben de işte yeni kamera <laughs> çekerken öğrendim. Bazen mesela sen görmüyorsun çıplak gözle. Kamerada çektiğinde şurada bir kırmızı ışık yanıp sönüyor.
Kızıl ötesini görüyor o zaman.
Olabilir. Yani onu mu dedi anlamadım.
Olabilir. Peki sana direkt sorayım. Telefonda alarm çalarken renkli ışık nasıl yapılıyor biliyor musun?
Renkli ışık ne ya? <laughs> Anlamadım o soruyu.
Görüşmek üzere.
Bu soru yok.
<laughs> Dün bir bugün iki, dün abone oldum şu anda favımsın denmiş.
Ya <laughs> Bu tip yorumları çok seviyorum.
<laughs> YouTube kanalının ismini kendi ismin olarak koydun.
Evet. Hı.
<laughs> Yorum şu, büyük harflerle. İsmin Almina mı, Almila mı? Üşengeç bir arkadaşımız yazmış büyük ihtimalle. Bakmamış ismi.
Olabilir. Ya da şey, bu büyük YouTuber'lar var şimdi isim vermeyeyim, bazı isimleri değiştirerek yazıyorlar. Kendi isimleri aslında falan.
Evet.
Tek harfini değiştiriyor, başka bir isim oluyor.
Evet. Devam edelim. Almina. Acil şu ortamdan kurtul. Bu nasıl arkadaş tayfası? Sana hiç yakışmayan bir tayfa bu.
Ay bu kesin Seza ile olan arkadaş <laughs> tayfama gelmiştir diyorum.
Özgür Aksun'a videona gelmiş. Bu ne lan, lise gibi denmiş.
Ha, hazırlık ya. Bu da doğru.
Ha.
Şimdi hazırlık okudum ben, biliyorsunuzdur. Lise 5. Yani gerçekten lise 5.
Evet.
U şeklinde falan oturuyorduk. O kadar lise yani.
Evet.
Dershane falan hatta.
<laughs> Odamı yeniliyorum videom var.
<laughs> Evet.
En çok izlenen videolarından bir tanesi.
Hı.
Ona denmiş ki büyük harflerle yazılmış ve çok acil bir şey dermiş gibi. Benim de adım Almina <laughs> demişler.
Ya çok tatlı.
Bunun saçma olduğunu düşünerek aldım.
<laughs>
Demek ki çok saçma değilmiş. Bir videonun altına da şöyle bir yorum gelmiş. Büyük harflerle ve sonunda ünlemlerle.
Hı hı.
Köfte.
Altar mı yazmış bunu?
Hiçbir fikrim yok.
Tanıdık biri mi yazmış bunu?
İsmi kendi ismini kullanmayan bir sayfa ismiydi.
Bazen mesela şöyle oluyor. Arkadaşımla oturuyoruz. Sen işte diyor pütür pütür mü seversin elmayı, kütür kütür mü? Sosu pişmiş mi seversin, çiğ mi falan. Saçma sapan geyikler.
Şey var gerçi, salam çiğ yenir diye bir yorum var.
Altta da yazın diyoruz mesela. Ha, o işte o video.
Evet, o video.
İşte mesela o tip videolarımın altına ben de diyorum hani aşağıda buluşalım yorumlarda. Bugün de dedim mesela döneri dedim lavaşla mı seversiniz, ekmekle mi <laughs> seversiniz? Yemek şeylerini çok seviyoruz. O da büyük ihtimal bir şey görmüş, köfte yazmıştır.
Mantıklı.
Böyle bir açıklama getirebilirim.
Peki odamı yeniliyorum videondan bir yorum daha var. En çok yorum alan videolarından bir tanesi o bu arada.
Evet.
Kim olduğunu bilmiyorum. Dün küçük bir araştırma yaptık. Hareketlerin Bilge Su'ya benziyor denmiş.
Ya bu bir ara söyleniyordu gerçekten.
O da mı vlogger?
Aa, Bilge Su'yu biliyorsunuzdur. Bilge Su'yu tanırım. Hatta arkadaşım da diyebiliriz bence. Aynı okuldaydık. TED'den o da YouTube'a başladı ve çok güzel ilerledi. Gerçekten hani disiplinli örnek aldığım bir insan. Ama o kadar böyle hareketine örnek alabileceğim kadar samimiyetimiz yok. Ama benim yaş grubumla belki takipçi kitlemiz aynı olabilir.
Hı.
Oradan yazmış olabilirler. Dershanemiz falan aynıydı. Belki işte görüyorlar ben aynı aynı çekiniyorum falan. Yani olabiliyor. Benim Pelin diye YouTuber yine çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onu da hep benzetiyorlar. Tek ortak özellikleri sarışın olmaları.
<laughs>
Gerçekten öyle. Hani bu tip çok yorum geliyor ya. Büyük onun takipçisi çok fazla bence o yüzdendir.
Olabilir. Mantıklı.
Ya benim rahatsız olacağım bir yorum değil yani öyle.
Anladım. Peki o zaman işimizde başarısız olduk.
Rahatsız olmadıysan.
Şey dermişim. Hayır.
<laughs>
<laughs> Yo, rahatsız olmadım yani.
Rahatsız olmadıysa <laughs> işimizde başarısız olmuşuz demektir.
Bu zaten abi. Bundan rahatsız olan YouTuber olamaz, ben söyleyeyim.
Bir sonraki videolara daha çok çalışıp geleceğimizi buradan temin edelim. Peki, çok teşekkürler Almina.
Rica ederim.
Gerçekten bunları da gayet açık yüreklilikle.
Yani söyledim elimden geldiğince.
Evet. Ama bunları lütfen bu kamera kapandıktan sonra sormadım say istiyorum.
Tamam, sormadım. O zaman gidip başka kanallarda da cevaplayabilirim.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Çok teşekkürler izlediğiniz için. Her zaman dediğimiz gibi ne yapıyoruz? Videoya like atıyoruz ve abone oluyoruz.
Ve abone olun bu kanala.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.